Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Konuğumuz bilinçaltı uzmanı, yaşam koçu, numerolog Filiz Epaydın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nesrin Hanım.
Merhabalar. Çok güzel konularla ilgileniyorsunuz, çok yönlü bir insansınız. Peki bu alana ilgi nasıl başladı? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Evet, bir kırılma. Ben tamamen yabancıydım bu konulara. Annem rahatsızdı ve tıpta da bir çaresi yoktu. Birinin vasıtasıyla bir eğitmen arkadaşa başvurduk ve daha sonra annemin ağrılarının geçtiğini gördük, travmaları çözümlenirken derken derken bilinçaltı, sembol dili, Refik Korkmaz eğitimleriyle bu alana başladım.
Ne güzel. Harika.
7 yıldır EFT, NLP, R2, tasavvufla numeroloji ve hipnoterapi uygulayıcısıyım. Bu alanda kendimi geliştirmeye devam ediyorum.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Donanım sahibi bir insansınız. Bu çok önemli. Eğitimin sonu yok, değil mi? Hayat boyu olmalı. Çünkü her geçen gün yeni bir teknik geliştiriliyor. Ve deneyimlemişsiniz, memnun kalmışsınız.
Kesinlikle öyle.
Bunu paylaşıyorsunuz. Bu çok önemli. Peki bilinçaltı sembollerle nasıl okunur? Bu çok derin bir konu.
Bayağı derin bir konu. Kısa kısa frekans ve sembollerle Refik Korkmaz eğitimleri de mesela örnek veriyorum.
Tabii.
Renk sorabilirsiniz, hayvan sorabilirsiniz, numara sorabilirsiniz, bir ağacın çeşidini. Ben bir insana bir ağaç söyle dediğim zaman kişi ağacın cinsini söylediği zaman o kişinin frekansını öğreniyorum. Ya da bir hayvan ismi söyler misin dediğim zaman kişi kalkıp da neyse o anki ruh hali o hayvanı söylediğinde o kişinin o anki frekansını öğrenmiş oluyorum. Ve bu değiştirilip dönüştürülebiliyor da.
Ne güzel.
Ayrıca çünkü ne kadar yüksek frekans o kadar harikalık insanın hayatına çekim gücü kuantumla geliyor.
Ne güzel. Hep bilinç altında yatan şeyler var, değil mi? Bir sürü yaşanmışlık var. Kararlarımızı verirken etkileniyoruz, değil mi bundan? Bir sürü yaşadığımız o olaylardan.
Şimdi bu alana önce kendimizi şifalandırarak girdik.
Hı hı.
Daha sonra işi ilerlettikçe eğitmenlik artı insanların hayatına dokunuşlar oldu.
Hı hı. Hı hı.
İlk etapta ben şunu belirtmek isterim. Bu bir tıp alanı değildir.
Hı hı.
Kişisel gelişim ve farkındalık alanıdır. Dolayısıyla da bizler de çok zor durumda kaldığımızda doktorlarımıza başvurabiliyoruz, psikologlarımızla beraber çalışıyoruz.
Psikologlar, psikiyatrlar da zaten bu tarz danışmanlık alıyorlar.
Bu alanda alıyorlar.
Onlar kendileri için de alabilirler.
Benim ders verdiğim birkaç alanda doktor arkadaşımız var, psikolog arkadaşımız var, hipnozcularımız var. Onlarla beraber aynı alanda devam ediyoruz.
Ne güzel.
Bilgi paylaşımı.
Çok önemli. Peki bilinçaltı travmaları nasıl dönüştürülür?
Şimdi kişi bize başvurduğu zaman biz önce kişiyi analiz ediyoruz. Ne için başvuruyor?
Hı hı. Hı hı.
Ağrısı mı var? Ağrı ne tarafta? Sağdaysa babayla, soldaysa anneyle alakalı gibi.
Ya da işte bilinçaltında küçüklük kayıtlarına iniyoruz biz kişinin. Küçüklük 0-7 yaş arasındaki kayıtlarında her şey gizli. Anne baba kodları, atasal aktarımlar, bunların hepsi artık biz derslerde bunları öğretiyoruz. Bize başvurduklarında biz bunları zaten biliyoruz. Neresinin çözümlenmesi gerektiğini, hatta kıtlık bilinciyle alakalı çok başvuru var. İşte ben çok çalışıyorum ama bir yere gelemiyorum gibi. Bunlarla alakalı onları tabii şartlandırma bu.
Şartlandırmış değil mi kendini?
Ayrıca sadece şartlandırma da değil, atasal aktarımdan da geçiş olabiliyor.
Ben aynı şeyi devam ettireceğim. Yani diyor biz böyle geldik, böyle gideriz.
Tabii.
Biz buna mahkumuz.
Tabii kişi istemedikçe biz hiçbir çalışma yapmıyoruz. Değişim dönüşüm olmuyor. Kişinin istemesi zaten son noktaya gelmeden kimse hiçbir yere başvurmuyor. Türk toplumu olarak böyleyiz.
Ay,
Dolayısıyla da onun geçtiğini gören başladı artık kendini geliştirmeye ve böyle böyle devam etti.
ne kadar güzel. Peki numerolojiye geçelim. Numeroloji ile kişilik analizi nasıl yapılır?
Ben tasavvufla numeroloji eğitimi alıyorum. Çok derin. İçinde astroloji var, isim analizi var, eş uyumu var, her şey, her alan var. İnsanın ömründe bir kere tasarımını, numerolojik tasarımını yaptırması gerekiyor. Döngülerine kadar var. O eğitimi alana kadar ben hep diyordum ki benimle alakalı bir eksik var, bir şey var. Ben o eğitimi alıp tasarımımı çıkardıktan sonra eksik yönlerimi gördüm. Negatif yönlerimi gördüm. Çakralar üzerinden biz olay okumayı yapıyoruz. Neden bu işe, bu alana girdiğime kadar. Çünkü 7 kulvarında, 7 benim ana kulvarım, bu dünyadaki imtihanlarım. Fakat ödüllerim 11. 11'de indigo demek, özel insan, seçilmiş kişi demek. Dolayısıyla da ben bu alana boşuna girmediğimi gördüm.
Ne güzel, şahane.
Bu şekilde.
Peki numerolojide indigo ve özel sayılar nedir? Nasıl anlaşılır? Biraz anlatır mısınız?
Tabii. Şimdi şöyle 11, 19, 22 ve 33 sayıları dünyaya gelirken görevli gelmiş ruhlar. Yani içindeki potansiyel çok yüksek olan, fakat keşfedilmemiş, bir dünya acılar çekmiş olan ve ondan sonra işte birinin vasıtasıyla kendini keşfetmiş bir yerlere gelmiş. Görevli olan, hareket halinde olması gerekiyor. Yani 11 mi, 19 mu, 22 mi çalışması aktif olması gerekiyor. Patron, lider olması gerekiyor. İşini yapması gerekiyor. Hangi alandaysa o alanda en üst mertebeye gelene kadar kendini keşfetmesi gerekiyor ki hakkını, pozitif yönünü sergileyebilsin. Eğer pozitifini sergileyemezse, kendini keşfedemezse maalesef ki negatif yönüne düşüyor. Negatif nedir? Günümüzde biz çok duyuyoruz ve görüyoruz. Özel insanlar seri katil olabiliyorlar.
Şizofren olabiliyorlar, borderline olabiliyorlar. Kendi potansiyellerinin farkına varmayınca ya da anne baba küçük yaşta o çocuğun farkına varmadığı zaman haliyle o enerjiyi başka alanlarda çıkarıyor. Ve hangi işi yaparsa yapsın en ustaca ve profesyonelce yapıyor. Dolayısıyla da ben hep söylüyorum, anne babalara da sesleniyorum buradan. Lütfen kişilik analizi yaptırın kendinize ve çocuklarınıza, ailenize, eşinize. Bu nasıl davranacağınızı bileceksiniz böyle bir durumda. Kendimden de pay biçeyim. Mesela küçük oğlum benim biraz hareketliydi. Numerolojiyi alana kadar ben kendi küçüklük korkularım yüzünden baskı yapıyordum çocuğa. Şimdi çocuğu öğrenince bir kulvarında doğan, lider, öncü, bağımsız, aktif, patron ruhlu doğan, eyvallahı olmayan bir çocuk olduğunu hayatı deneyimleyerek öğreneceğini gördüğüm zaman kendi hemen baskımı çektim ve artık onu da bilinçlendirerek nasıl davranması gerektiğini söyledim. İkinci oğluma gelince onu çözdüm.
Hı hı.
8 kulvarında. 8 ne? Bereket, bolluk, para, bilinç. Çünkü zaten ruhu öyle bir çocuk. Ve onu da ona anlatınca ufkunun açılıp farkındalığı açıldığı zaman haliyle yavaş yavaş artık o bereket, bolluk bilinci önüne gelecektir ve hangi işi yaparsa yapsın hakkını verecektir. Bu şekilde.
Ne güzel. Güçlü yönlerimizi bilirsek kariyer yolculuğumuzu da ona göre yönlendirebiliriz. Bu o kadar önemli ki, değil mi? Ne kadar ufak yaşta başlanırsa o kadar faydalı. Çünkü vakit kaybı oluyor veyahut da hiç keşfedilemezse sizin söylediğiniz gibi o marjinal olaylar hayata giriyor. Peki efendim, numerolojide ilişki veya eş uyumu nasıl anlaşılır?
Şimdi biz buna bütün aldığımız sistemlerde eril, dişil, pozitif, negatif gibi, Rahman, Rahim, zaten Rahman ve Rahim sıfatını bedenimizde taşıyorsak ki günümüzdeki birçok kadın yeri geldi, ben bile erildim, dönüştüm.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Böyle olduğu zaman ne oluyor? Bir müddet sonra ilişki ya da evlilik güzel gidiyor. Ama daha sonrasında eğer iki eril, yani artı eksi gibi iki eril aynı eve düşmüşse çatışma başlıyor. Diktatörlük başlıyor. Benim sözüm, senin sözün, yarış vesaire. Bu sefer ne oluyor? Evliliklerde çatışma oluyor. Bu sefer ne oluyor? Kimse yerini bilmiyor. Çünkü kadın demek dişil demektir. Dişil demek alıcı demektir. Herkes yerini ve konumunu bilecek. Erkek erkekliğini, kadın kadınlığını bilecek. Dolayısıyla da bu tabii şu anlama gelmiyor. İşte siz de çalışıyorsunuz.
Ezsin, şey yapsın değil.
Hayır.
Değil. Yani denge değil mi? Bir uyum. Böyle ortak müştereklerde buluşmak.
Ama bunun için önce kendinizi analiz ettirip dünyaya gelirken nasıl geldiniz?
Hı hı.
Anne rahmine düştüğünüzde anne ya da baba sizi erkek mi istedi, sizi kız mı istedi? O duygular da nöronlarla, DNA'larla kayıtlara girdiği zaman dolayısıyla oradan da bir akış var.
Etkiliyor.
Ama ana kulvarında tekli sayılar çıktığı zaman kesinlikle erildir ve eş seçimi yaparken de ruhsal manada dişil birini seçer.
O zaman işte bir eş uyumu olur. Ama iki eril ya da iki dişil kesinlikle mümkün değil. Sağlıklı bir evlilik olmaz.
Evet, birbirlerini beslemeleri lazım.
Evet.
Peki atasal aktarımlar değişir mi?
Evet, değişir. Dönüşümü var bunun.
Bu çok önemli. O bir kader değil yani, değiştirilebilir.
DNA'lar. Hayır. Bakın keskin aslında kader nedir biliyor musun? Ağzımızdan çıkan sözlerdir. Kader nedir? Bakış açımızdır. Örnek veriyorum, dün bir danışanımıza seans yaptık.
Hı hı.
Şaşırmıyorum artık çünkü binlerce kişi bize bu konuda başvurdu.
Hı hı.
Başvuran arkadaş diyor ki, benim kaderim annemle aynı, aynı yaşta eşleri ölüyor. Babası ölüyor, eşi ölüyor. Aynı.
İnanmış buna.
İnanmış ve kimlik olarak bedenine giydirmiş.
İnanmış, kabul etmiş. Hı hı.
Haliyle de başvurdu. Aynı yaşta aynı çocukları var. Yani kopyalamış resmen, almış yapıştırmış. Bunun değişebileceğini söylediğim zaman şöyle bir durdu. Artık değişmek istiyorum dedi ve başvurdu. Tabii çalışmalar o noktada başlıyor ve gerçekten de değişim dönüşüm oluyor.
Ne güzel. Şahane. Peki hipnoterapide yanlış bilinen doğrular nelerdir?
Hipnoterapi eğitimini ben alana kadar ben de toplumdan biz hep alışmışız ya, kalıplaşmış kimlikler.
Hı hı.
Bizler ne yapıyoruz? O öyle dedi, bu böyle dedi, ay bilinçaltımızı mı okurlar, yok efendim uyuturlar, her şeyi öğrenirler, her bilgiyi alırlar. Böyle bir şey yok. Bilinçaltı telkini kulağın zaten duyuyor. Duyduğu zaman süzme mantıktan geçiriyor.
Hı hı.
Geçirdiği zaman ruh uyanık olduğu için tepki verebilir yanlış bir şeyde. Doğru telkinlerle, doğru şekilde yapılan bilinçaltı açılıp doğru kayıtlar verilir ve orada kişinin herhangi bir şey yapmasına gerek yok. Günlük yaşamına devam ederken şifalanmış oluyor. Ben hipnozu çok tavsiye ediyorum, herkese ediyorum ve yanlış hiçbir şey yok bana göre. Benim deneyim ve tecrübelerime göre de. O yüzden de herkesi davet ediyorum.
Ne güzel. Filiz Hanım, sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programımızın sonuna yaklaştık. Son olarak bilinçaltının tıp bilimiyle bağlantısı var mı?
Ben bu parantezi açmak istiyorum. Tüm tıp sektörüne biz saygı duyuyoruz. O alan bambaşka bir alandır. Bu kişisel gelişim ve farkındalık alanıdır. Kendini geliştirme ve kendini tanıma yolculuğudur. Haliyle de onunla hiçbir alakası yok. Biz de sıkıştığımızda ya da herhangi bir şey olduğunda tabii ki tıp alanına biz de başvuruyoruz. O yüzden de bu sadece bir travma çözümüdür. Kendini tanımadır. Bununla alakası yoktur.
Bunu ifade etmeniz de çok önemliydi.
Net.
Bu bilgileri paylaşmak çok önemliydi.
Evet.
Efendim, katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için çok teşekkür ediyoruz. Daha nice başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. İletişim kurmak isteyen 0537 281 93 99 Filizlenen Mucize Akademi sayfamdan bana ulaşabilirler. Teşekkür ediyorum.
Harikasınız.
Sağ olun.
Çok çok teşekkürler tekrar. Bizi aydınlattınız. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz bilinçaltı uzmanı, yaşam koçu, numerolog Filiz Epaydın'dı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.